3-5 müteahhiti düşüreceksin, ha bu halkı düşürmesin. Niye?
Yurt dışına kaçırdıkları paraları getirsinler Türkiye malını satıp bu devlete vermeyen yapan şerefsiz evladıdır.
Bu ne ya? Böyle bir şey olabilir mi? Bu ne biçim fatura? 1000 TL'lik faturalık ben bir şey yapmadım.
Yani insan gerçekten çocuğundan bile nefret ediyor ya. İstiyor alamıyorsun. Nedir bu? İntihar etmek istiyorsun ya.
Ülke yedi bitirdi, sattı, yedi bitirdi yandaşlarına. Gitsin artık, gitsin. Bu adam gitsin ya. En azından gelin kör de olsa kabulümüzdür. Gelsin.
Gelsin, ben onu gezdireyim. Ekonomiyi bana sorsun. Kapatmışım dükkanımı, gelsin gezdireyim.
Ekonomisi şu an nasıl?
Batmış, bitmiş, para yok, pul yok, sattı, yedi, içti, gezdiler. Bir süt 19 lira olur mu ya? Bir kilo süt ya. Bir kilo yumurta 50 liraya be. Peynir, zeytin altın oldu artık. Ama ağzına sıçtılar memleketin, aşağı edersin ya.
Yok yani böyle rahat, özgür, hür yaşam yok. Hepsi elimizden alındı. Bütün sevinçlerimiz, hepsi, hepsi.
Parmağını göstermişti. Bak ben de gösteriyorum. Bir tek yüzüğüm var demişti. Bak ben de bir yüzük de kalmadı. Elektrik faturam için sattım.
Yeter, bu ülkenin dinamitleriyle oynandı. Cumhuriyet gitti. Ben çocuğumun geleceğinden korkuyorum.
Hazineyi bitirdiler. Berat Albayrak kesesine çekti. Katar'a götürdü parayı. Hazine boş. Gençler perişan. Ben şikayetçiyim. Bu düzen değişmeli. Ekonomi çöktü. Yeter artık. 20 yıl oldu. Yeter, gına geldi artık.
Bak bunları komşularım aldı. Şu anda ekmek param yok. Şimdi sobam milan yanmıyor, yakacağım milan yok, hiçbir şeyim yok. <laughs> Durumum çok kötü kızım.
Çalışmak zorundayız. Ameliyat oldum, parmağım kesildi. Affedersin, onun için sancı içinde çalıştım.
Bir kedi 10 günde gözünü açıyor doğurduktan sonra hayvan. Bizim insanımız 20 sene olmuş daha gözünü açamamış.
Milletin üstüne öyle bir korku saldılar ki kara bulut gibi çöktüler milletin üstüne. Artık konuşulacak hiçbir şey kalmadı Türkiye'de. Bir an evvel adam gibi geldiler, adam gibi gitsinler.
AK Partili arkadaşlarım var. Çoğu artık yani bıkmış yani. Bir değişmesi lazım. Beğenmezsek 4 sene sonra tekrar değiştiririz.
Depresyon hastasıyım bu yaşta, anksiyete hastasıyım, görebilirsiniz ellerim titriyor. İlaç kullanmaktan. Hacettepe diş protez mezunuyum ama kendi işimi yapamıyorum. Şu anda elektrikçi olarak şantiyede amelelik yapıyorum.
Devlet IBAN paylaşana kadar kendi imkanlarına kendilerini sıksınlar. Mecliste mesela birer ay maaş almasınlar. Vatandaştan yardım isteyen devlet demek ki bitmiş bir devlettir.
İktidar erken seçime gidebilecek argümanları kaybetmiştir. Gücü yoktur, güçten yoksundur.
Özal gitmedi mi? Demirel gitmedi mi? Tayyip de gidecek.
Gitsin de kim gelirse gelsin. Bunlar kadar bu ülkeyi mahveden kimse yok. Burası Türkiye Cumhuriyeti, bak olduk Arap ülkesi. 70 lira bir kalıp beyaz peynir.
Bak en basiti bu bebeğin tedavisi yok. Türkiye'de yok. Benim kız kardeşimin bebeği. Yani bırakın demokrasiyi, insanın yaşama hakkı yok. Ama sesi çıkan bizleri duyan yok.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yıllar önce Cumhurbaşkanı olmadan önce Necmettin Erbakan'ın partisinde siyaset yaparken demokrasi araç mı amaç mı olacaktı diye bir söylemi var. Bir sürü söylemi var da Bir söylemi var. Demokrasi onun için amaç mı araç mı? İslam'da üç şey yoktur. Demokrasi araç mı amaç mı olacaktı diye bir söylemi var. Bir sürü söylemi var da demokrasi onun için amaç mı araç mı?
Bakmak zorunda. Bu devletin vergisini alıyorsa bakmak zorunda. Benim çocuğumu yaşatmak zorunda bu devlet. Anladın mı? Sana bu ilacı bedava vermiyor. Vergisini alıyor.
Bence o hiçbir şey bilmiyor. Ben ondan iyi yönetirim. Şimdiye kadar hep dua etmiştik Allah'ım gelsin diye. Şimdi diyorum ya Rabbi kurtar bizi. Memleketi de kurtarsın, bizi de kurtarsın. Mahvetti ülkeyi.
Halka çok büyük bir kazık atıldı. Zaten zengine hiçbir zaman bir şey olmaz. Halka çok büyük bir kazık atıldı. Kolay gelsin.
Vallahi yani Afrika'yı geçtik ya. Böyle iş mi olur ya? En sonunda yani binaların üstüne çıkacağız, intihar edeceğiz. Başka çaresi yok. Yok. Bak bu pantolonu yıkayıp yıkayıp giyiyoruz ya. Böyle iş mi olur ya? Yani söyledik mi yani bunlar zannediyor ki yani bunlar yalan söylüyorlar. İşte şaka yapıyor. Ne şakası ya? Kardeşim memleketi bitirmişler ya. Hiçbir şeyimiz yok yani ya. Aç. Yani aç yatıyoruz ya. Bak Medikan Hastanesi'nde çalışıyordum. Bunu bana verdiler. Bak bunu niye giyeyim? Alamıyorum ya. Param yok, alamıyorum.
Mini mini zamlar yaptık diyorlar.
O Cumhurbaşkanı'nın minisi.
Erdoğan kendi maaşına zam yaparak maaşını 100 bin liraya çıkardı. Ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi bu kadar koyunun olduğu bir ülkede buna nasıl cevap vereyim? Ayılar 6 ay uyuyor kış uykusunda, bizim koyunlar hala uyuyor. Adamın kıçında don yok. Cumhurbaşkanı övüyor. Ben daha ne diyeyim yani?
Bunlardan bıktım artık. Bıktık. Evet, bıktık bunlardan. Yani 20 bu devlette, yani bu memlekette başka insan mı yok? Ben emekliyim, nasıl yaşadığımı Allah biliyor, bir de ben biliyorum. Yazıklar olsun, memleketimizi bu hale getirdiler.
Çözüm bu iktidardan kurtulmaktır. Eğer ülkede ekonomiyi güvence altına almak isteniyorsa, ülkenin ekonomisinde insanlar bir güvence olması isteniyorsa, ülke önce demokrasi olması lazım. Demokrasi olmadığı yerde hiçbir şeyin güvencesi yoktur. İnsanın yaşamı, gelişmesi demokrasi mücadelesinden geçiyor. Dolayısıyla yeni iktidar olacak, yer değişikliği demokrasiye ağırlık vermeli, hukuku, adaletin bağımsız hayatı geçirilmelidir. Tek adam yönetiminden, kesinlikle yönetiminden kurtulmalıdır. Çünkü bu iktidar 19 yıldan tüm Cumhuriyet'in değerlerini yerle bir etti.
Bak AK Partili diyorsunuz ya. İsterse şu simit tezgahını alsın benden. İstemiyorum. Bak bu simit tezgahını alsın. Ben buradan 40 milyon kazanıyorum. Alsın. Bu simit tezgahı da istemiyorum ben.
Bazıları diyor yok şudur budur hikaye yani. Eskiden kuyruk varmış. Onun da bir zevki vardı. Kuyruk olmuş ne olmuş ya. O da niye? Kıbrıs çıkarmasıdır. Amerika'ya res çekmiş Ecevit falandır filandır. Bir de o zamanki holdingler yok mu? Sabancı, Koçbaşı. Bunların dediğini yapmadı adam. Dikildi bunlara. Bunlar da Demirel'den beraber Ecevit'i indirmeye çalışıyorlar. İşte kuyruk muyruk. Yağı bilmem gazı Ecevit'in kendisi mi yemiş? Ne yapmış adam orada? Bütün iş haklarını veren adam da budur yani benim bildiğim.
KDV'yi %1'e indirdiler. İşinize yaramadı mı?
Yok. Bir taraftan indiriyor, bir taraftan geri bindiriyorlar.
Siz AK Parti'ye oy vermiş miydiniz?
Daha önce verdiydim ama anamdan doğdu bundan sonra daha töbeler tövbesi.
Pişmanız.
Çok. Köpek gibi hem de.
Ve sandık gelse artık oy vermezsiniz.
Vallahi vermem. Vallahi vermem.
Ödemeyeceğiz, ödeyemiyoruz.
Kılıçdaroğlu bunu geri alsın, ben oy vermeyecektim ama inan ona vereceğim. Bu devlete zaten vermedim ama Kılıçdaroğlu'na bu şeyleri geri alsın, inan ona vereceğim oyumu. Ailece ona vereceğim.
Devlet nedir? Devlet babadır. Baba ailesini iyi idare edecek. Bir baba gelirini giderini bilmezse ailesi mahvu perişan olur. Çoluğu çocuğu rezil olur. Çoluğu çocuğu güzel eğitim alamaz. Güzel terbiye alamaz. Ona buna muhtaç olur. Bize devlet babamız bunları yaptı. İyi idare edemediği için devleti hepimiz şu anda perişanız. Doğalgazım geldi 800 lira. Elektriğim geldi 400 lira. Aldığım 2500 lira. Neyle geçineceğim ben? Hırsızlık mı yapayım? Bu yaşımda tekrar mı çalışayım? Ben 70 yaşındayım. Oy moy yok.
Halkı düşünen adam %200 zam yapmaz elektriğe kardeşim. Bizi sömürüyorlar. Ya insanlar artık grama düştü. 3 tane domates alıyor, bir tane kıvırcık alıyor, 3 tane biber alıyor. Ulan ne hale düştük? İlerleme bu mu? Adalet mülkün temelidir. Mülk yok ki adalet olsun. Ne yaparsan terörist değiller. Ben terörist değilim.
Bir fatura gelmiş, iki tane petek yakıyorum, hiçbir yeri yanmıyor. İki peteğe 700 bin lira fatura vermiş. Neyle verdi? Kaşıkla verdi, kepçeyle geri alıyor. Bizim aldığımız maaşı bakanlarımıza verelim. Onlar geçinsin. Bırak 15 gün geçinsin. Bir ay istemiyorum. 15 gün geçinsin. Geçinebiliyorsa teşekkür edeceğim.
Bir hafta geçinsin ya.
Evet, bir hafta geçinsin. Elektrik, doğalgaz bu ne ya? Uçtu uçtu.
Siz AK Parti'ye oy vermiş miydiniz daha önce?
Verdim, ben AK Partiliyim. Ben 18 senedir bu AK Partiliyim mesela. Bu başa geldi geleli ben oyumu, 7 tane oyum var, 7'si de AK Partili. Ama ben de AK Parti'ymiş, Cumhur şeymiş, benim 10 tane oyum var. Kesinlikle verdirmeyeceğim.
Peki oy verdiğiniz için pişman oldunuz mu?
Çok pişmanım.
Nasıldı, çıkıyorsunuz pazardan?
Ay kızım ya, normal, ne yapalım?
Normal mi?
Normal falan değil, çok aşırı pahalı. Bir demet maydanoza 5 lira verilir mi? Elektrik, su, doğalgaz hiçbiri normal değil. O normal diyenlerin hiçbirine inanmayın. Ben giderken duydum, sinirlendim geldim.
1 milyar elektrik mi olur hanımefendi?
1000 lira mı geldi?
1000 liraya. Şuraya bak, 20 lira bir kilo domates ya. Hadi bunu yemeyeyim. Bu lüks. Bunu ayda bir kere alırım. Ben pırasa, domates, patates, nohut, fasulye yemek istiyorum. Kış sebzesi yemek istiyorum.
Beslenmek istiyorsunuz. Bu sizin en doğal hakkınız yani.
Beslenmek istiyor tabii hanımefendi. Yaşamak istiyoruz, yaşamak.
Sandık gelsin mi artık?
Ay gelsin.
Yeter.
Nerede ya? Gelsin.
Niye gelmiyor bu sandık önümüze?
Sandık gelsin. Yiğitçe, mertçe koysun sandığı ortaya. Onu mu seçecekler, ötekini mi seçecekler bilelim yani, bilelim. Mert olsunlar ya, bu namertliktir, başka bir şey değil ya. Böyle bir zulüm olabilir mi hanımefendi? Ben üniversitede 2 tane çocuk okutuyorum, torun. Vallahi ve billahi çocukların cebine harçlık koyamıyoruz ya.
Seçimin hemen olması lazım zaten. Böyle bir şey olabilir. 20 sene olabilir mi?
Ben 30 yaşındaymışım ya. İşte 32 yaşındaymışım, 52 yaşına geldim ya. Liyakatları ne? Bana bilgilerini bir söyleyin. Bilgilerini bir söyleyin yani. Ne bilgileri var?
Ekonominin kitabını yazdım diyor.
Ya yazamaz. Neyi yazıyor? Bak ilk 5 kanalı vermişler yandaş kanala. Şu Halk TV, Tele1, KRT yer değiştirelim. Bakalım bu ülkede neler oluyor.
İnsanlarda böyle korku var. İnsanlar korkuyor artık ya. Ağzını açan hapishanede. Ülkede artık ne bir adalet ne bir düzen, hiçbir şey yok. Ben bu ülkenin bir genci olarak barınamıyorsam ve geçinemiyorsam, bunun kültürü var, sanatı var, sineması var. Yani bu ülkenin gencine sahip çıkılmadığı sürece kimse kusura bakmasın benim oyumu alamaz.
İdare edemiyorum. Ben şu an fırınlarda askıda ekmek alıyorum. Eskiden biliyordum ama şimdi alamıyorum. Benim eskide 1 lira aldım çorap 10 TL'ye çıktım. 1 liradan. 8-9 aydır bir çorap alamıyorum. Çöpten çorap alıp yıkıyorum, giyiyorum. Sarayda ben hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum. Etmiyorum hakkımı. Ben hakkımı istiyorum. Bir yüzükle geldi ama dünyayı almış arkana gidiyor şu an. Ben hakkımı helal etmiyorum abi. Ben etmiyorum abi. Etmem de. Kağıt topluyorum. Sarayı ısıtıyorum ben. Kağıt toplayarak, plastik toplayarak. Hepimizi dinle kandırdı ama bugünden sonra kandıramaz. Artık gitti o. Hakkımı da helal etmiyorum.
Ben 35 yaşındayım. Nişan yaptım. Düğün yapamıyorum. Niye? İşim yok. Geleceğimi göremiyorum. Yarını göremiyorum. Bıktık artık, cinayet noktasına geldik yani. Biz artık sabrımız taştı. Adamlar cebine doldurmuşlar. Yedi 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 doymadılar.
Bir öğretmen olarak artık eğitim sistemi üzerinden bir serzenişte bulunmak istiyorum. Şu sokakta gördüğünüz gençlerin yaklaşık %90'ı eğitim zayiatıdır. Bunlara harcanan para boşunadır. Bunlara ailelerin de devletin de ayırdığı bütçe boşunadır. Topyekün bir sistem değişikliği talep ediyorum. Tıpta bir hastalık var, psikolojik fük diye. Nörolojide çok geçiyor bu. Hafıza kaybı, anlık hafıza kaybı. Bunlar milletçe bize senelerdir anlık hafıza kaybı yaşattırıyorlar.
Ben de emekliyim.
Konuşalım mı sizle de?
Ne demek konuşamam bu iyi.
Nasıl? Hayat nasıl gidiyor?
Hayat berbat. Çok berbat.
Tuzum kuru diyorlar. Her şey güzel diyorlar.
Ne kim değil kurudu? Kim değil? Benim çocuklarım değil. Boşta duruyor ikisinden beri. Kim kuru diyor yani? Öyle ya, ne sandın ya? Yalan değil.
Türkiye'nin gidişatı şu anda belli. Bindik bir alamete gidiyoruz, kıyamete hesabı gidiyoruz. Şu anki mevcut Cumhurbaşkanımız başbakanken milletvekili bizim Hayati Yazıcı Bey burada konuşuyor. Başbakan da o sabah televizyonda diyor ki Türkiye'de bütçe milli gelir kişi başına 11 bin dolar. Ben de hasbelkader rastladım. Dedim Hayati Yazıcı'ya Sayın Bakanım dedim. Çok güzel bir konu açtınız dedim da milli gelir dedim şu anda 11 bin dolar. Benim evimde dedim 7 nüfus var. 77 bin dolar dedim bana düşüyor. 70 bini sizin olsun. Ha 7 bin dolarımı bir verin adında ya. Halk birinci, ikinci, üçüncü dönemde severek bu partiyi, AK Parti'yi peşine gittik. Ben de gittim. Allah'ın bildiğini kuluna saklamam ben. Tayyip Erdoğan güzel bir hatiptir. Konuşmasını çok iyi beceriyor. Konuşmasını becerdiği için onca halkı arkasına almayı becerdi. Başardı. Ne yaptı? Ayağıma yer edeyim, bak sana ne edeyim hesabına düşürdü. Dini, namazı, Allah'ı, Kur'an'ı kullandı. Halk dedi ki bu Müslümandı.
Bu memleketin hali bozuk.
İktidar değişsin mi artık?
Zaten çok bile uzadı. Bir kişiye 20 sene bir şey emanet edilmez. Doğru olan budur. Tek adam rejimi. Dedik dedik. Memleket satıldı. Eskiler yaptıkları hep satıldı. Bir şey kalmadı ki.
Seçime gitmemiz lazım mı?
Çoktan geçti bile.
Allah başımızdan def etsin, bir kere de kurtulalım yani.
Gerçekten.
Daha ne diyelim. Rabbil Alemin. Dört gözle bekliyoruz yani. Sandığa kadar bekliyoruz. Sandıkta inşallah gideceği yere göndeririz yani.
Bakın ben size bir şey göstereyim. Dil okulu. Kayıt yaptım, bu ülkeden gidiyorum. Bu ülke bana bir şey vermedi. Şurada geçen 5 kişiye sorun, 4 kişi emin olun bu cevabı verecektir size.
Ama dikkat etsin de gol atmasın ya bu halk ona. Çünkü çok bunaldı artık. Gerçekten gençler çok çaresizler. Bu çocuklar nasıl asgari ücretle evlenecek, ev alacak, araba alacak, gelecek hazırlayacak? Adam olmadıklarından değil. Bir adamın onlara fırsat vermeyişinden.
Benzin onların olsun, hepsi onun. Ne benzin kuyruğu ya? O benzin kuyruğu şu geç onlar ya. Bittik bittik. Perişanız. Geçinilmez. Ben de emekliyim. 2750 alıyorum. Telefonumu da çek. Yalansan bu, ölü yüzümü öp bu. Allah beni buradan kaldırmasın bu. Bak çatlamış da buradan ha.
Bu adam şimdiye kadar ne yapmış ki bundan sonra ne yapacak?
Kim?
Ahmet Davutoğlu. Milletten alay geçiyorlar resmen. Alay geçiyor bu adam milletten.
Şu anki yönetimi beğeniyor musunuz, iktidarı?
Zam üstüne zam. Nasıl beğeneceksin? Zam üstüne zam.
20 yıldır yeter de 20 senedir sömürdünüz sömürdünüz. Bu kadar hırsızlık çaldınız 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 yeter. Yani bunların vicdanı da yok. Hani dinden imandan bahsediyorlar ya. Hepsi boş. Sokağa çıkma diyor. Eylem yasak. Yürüyüş yasak. Ben çocuğa bir mama alıyorum 300 milyon. Bir bez alıyorum 200 milyon. Haftalık alıyorum 500 milyon. Nasıl olacak bu iş? Meydanlarda ben kendime benzin döküp kendimi yakacağım. Huzurum yok çünkü huzurum. Huzur kalmamış, anladın mı? Ülke bitti ülke. Ülke bitti yani. Bunun arkasında almış 25 tane danışman. Onlar söylüyor, bu söylüyor. Onlar söylüyor, bu konuş. Önüne kağıtsız konuşamaz.
O iktidar nasıl geldi iktidara? Tencereyle geldi. Tencereyle de gidecek.
Haftalar da sürse sandık. Çünkü itirazlar net olacak. Ben sandığın başından asla ayrılmayacağım. Bir tane bile oy çaldırtmayacağım. Bana desinler ki al sana gençlik, torpil, her şey. Ben oyumu onlara atarsam şerefsizim.
Millet bak ekmek kuyruğundayız. Ya bunun şeyi var mı yani? Ne yağ bulunuyor, ne şey bulunuyor. Bomboş marketler. Bir git ayçiçek yağı bulamıyorsun. Marketler bomboş. Siz de biliyorsunuz işte. Ama çıkıp yukarıdaki saraydaki adam konuşuyor işte. Boş. Tabii kendisinin sırtı kalın. Millet perişan yani. Değişmeli, değişmeli. Değişme. Kim gelirse gelsin bunlardan iyi olur. Bunlar kendileri götürdüler memlekete, satmadıkları fabrika, satmadıkları şey kalmadı artık.
Hayatın güzelliği mi var daha? Savaşlar, şunlar bunlar. Savaştan önce ne oldu? Ülke battı. Para yok, pul yok. Hep aç millet. Ne olacak? Kim kurtaracak bu milleti? Çalan çaldı, çırpan çırptı artık ülkede. Ağa babaları yaşasın, gariban fakirler de şey yapsın, sürünsün.
Bunu biz yaptık, kendimiz yaptık. Ben AK Parti'ye oy verdim. Bunu kendimiz yaptık. Biat edersen
İyisin. Ben biat etmiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'na ben belki beni duyar. Allah'ını, dinini, imanını, peygamberini seviyese ya Mansur Yavaş'ı getirsin şunun karşısına ya da Ekrem İmamoğlu'nu getirsin. Bak bizim halkımız cahil. Bizim halkımız un çuvalına, şekere oy veriyor.
Bak abla göre gelirse yurt paramı yatıracağım. Gelmezse yurttan atılacağım artık. Abla ülke bir defa bir yere gitmiyor. Hep geri geliyor. Abla konuştukça gözlerim doluyor. Vallahi hiç konuşmadım ya.
Allah'ım bizi bundan kurtarsın ya Rabbim. İster ki beni polisler yakalasın götürsün. 66 yaşındayım bak, ayakta duramıyorum ben. Ben ister ki şimdi gelsin kolumu kelepçelesinler. Acımdan ölüyorum, acımdan kiradayım. 800 milyon kira veriyorum. İyi ki rast geldi kurban olduğum Allah'ım. Ne olur, ne olur. Bak hayır, zenginler yukarıda, hakirler aşağıda. Suriyeliler başımızda. Onlar hep çöksünler. Yok var, var, var. Git bakalım belediyeye, onlar dolu. Onlar dolu. Ben nereye çektim Allah biliyor. Yemin ederim acım acım. <laughs> Bak her gün ambulanslarla doktora gidiyorum vallahi bak. Allah belamı versin ya, şaşırıyorum ben.
Gidin hangi belediye giderseniz gidin, akrabaları doldurmuş. Bize geliyor 3000 lira. Ben emekli maaşımla çalışamıyorum. İş bakıyorum. Yalan söylemeyin, yalakalık yapmayın.
Yani ya şu bayrağı insanlar kumaş parçasından ibaret görüyorlar ama bu öyle bir şey değil. Ben Müslümanım diyen, dua eden adam sarayın açılışını Papa ile yaptı. Güzel Müslümanlık. Yahudi Cesaret Ödülünü biliyorsunuz Yahudi olmayanlara vermiyorlar. Ne hikmetse Recep Tayyip Erdoğan aldı bunu. Bayrağımıza sahip çıkalım. Türk milleti buralara kolay gelmedi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kolay kurulmadı. Biz bu Türk gençlerinin geleceğini sağlayamayacaksak yıkılalım zaten.
Bu millete küfür ediyorlar ben içine ya. Ben şahsıma koyayım. Bana küfür ediyor bu millet ya. Mitinglerden sen sallıyorsun. Boş torba sallıyorsun ya. Bir parça çay ben ne diyebileyim Cumhurbaşkanı'na? Diyorsun iki paket vereceğim ha buradan. Çiçek sallıyorsun. Boş torba sallıyorsun. Marketten boş torbayı da bana paralan veriyor oraya. Gelsin Cumhurbaşkanı bir daha açana. Ben iki paket çay atacağım ha. Yeter ki bu ülkenin başını bıraksın bu milletin ya. Bu milletin onurundan şerefinden oynuyor ya. Ben Karadenizliyim hemşem sapına kadar. O da Rizeli'dir. Ben konuşuyorum ya ben cezaevine tıkasın beni oraya. Yeter ya yeter. Hakkımı ver adam gibi ben evime bakarım. Karımı da bakarım, çocuklarıma da bakarım. Bana kumanya verme, bana işimi imkanımı harfiyen ver. Ben seçiyorum seni, sen 50 milyar, ben 2 milyar. Ulan sen de Allah'ın kitabı var mı ya? Ulan sizi toprakta kabul edersen Ahmet'i bu ülkeyi yönetler ya. Bunların 7 sülalesi çekecek bu hesapları ya. Ulan can vermeyecek mi Tayyip Erdoğan bu? Can vermeyecek mi bu adam ya? Tayyip baba, Tayyip baba, Tayyip cilese gittik şöyle. Ya yedin bizi ya. Bunu bu ülkenin başına Amerikan getirdi. Tayyip Erdoğan getiren Amerikan. Amerikan dedi ya bu millete sen morfini vur. Morfini vur. Sen gerisi karışma. Bu millet uyuşmuş.